Evet arkadaşlar, bugün Experix Oto Ekspertiz'deyiz ve gerçekten hem hemşerimiz hem de farklı bir araç yaparak Türkiye'de konuşulan isim oldu Burak kardeşim. İlk başta hoş geldin Burak.
Hoş bulduk abi. Teşekkür ederiz.
Nasılsın, iyisin?
Va iyiyim. Hatta e, Eskişehir'deyiz ama bir Çorumlu toplantısı gibi oldu. Buralarda hemşerilerimizi görmek gerçekten mutlu etti bizi. Çorumlar her yerde var.
Aynen aynen, her yerdeyiz biz abi. Hatta Türkiye'nin altmış tane noktasındayız, öyle söyleyeyim.
Çok güzel.
Çünkü gerçekten büyüyerek hızlı bir şekilde ivmelendik ve güzel bir başarı elde ettik.
Evet, hızlı ve güvenli büyüdünüz.
Aynen, çok teşekkür ederim Burak. Şimdi evet arkadaşlar, burada arkamızda da siz de çok rahat bir şekilde görüyorsunuz, Toyota'nın Supra modeli var ve Burak bunu gerçekten çok uzun zaman, daha doğrusu kaç ay?
E, bir sene çizimleri sürdü, bir sene de üretimi sürdü.
Yani iki senelik bir ürünün karşınızda tamamen görsel bulmuş halini görüyorsunuz ve bu araba tamamen üç D yazıcılarla üretildi ve gerçekten de çok farklı bir piyasada etki yarattı. Herkes tarafından ilgi odağı oldu. Burak, bunu yaparken ne kadar bir ürün kullandınız abi? Yani kaç kilogram veya nasıl bir izlem izlediniz?
Şöyle, biz projemiz daha anlamlı olması açısından geri dönüşüm plastikleri değerlendirmek istedik. Yani olan bir plastik yerine e, pet şişe plastiklerinden dönüştürülmüş Porima'nın pet şişe plastiklerini kullandık. Ve bu şekilde e, aracımız daha bir anlamlı bir hal kazandı. Toplamda altı yüz elli kilogram ham madde harcadık biz bu araç için.
altı yüz elli kilogram ham madde.
Evet.
Ee, peki abi, yanlış anlaşılma olmazsa ne kadar bir maliyet harcadık bunu altı yüz elli kilogramda? Yani bunun haricinde sponsorlarınız var mıydı? Tabii ki muhakkak bir destekçileriniz varmıştır.
Yani şöyle, e, toplamda beş tane ana sponsorumuz vardı. Birisi sizdiniz, Experix firması. E, üç D Teknomarket firması vardı. Filament sponsorumuz Porima'ydı ve yazıcı sponsorumuz da Saxe'ydi. Onlarla birlikte çalıştık ve e, bu projeyi bir yıl içerisinde hep birlikte bitirmiş olduk. E, aracın bize maliyeti de e, motorudur, işte direksiyon kutusudur falan, boyasıdır derken toplamda iki milyonu buldu.
Abi gerçekten e, hani başarılı bir iş çıkmış çünkü gerçek anlamda herkes elini taşın altına koymuş diyebiliriz.
Evet.
Çünkü hem görsel olarak hem e, farklı seçeneklerle e, güzel bir iş çıkmış.
Evet, Koray'ın bir dokunuşu oldu burada.
Vallahi başarılı olmuş. Aynen aynen aynen. Koray da gerçekten e, efsane yaratmıştı. Koray'ı farklı yerlerden de tanış yapıyoruz.
Evet. Evet, evet.
Şimdi
Araç bir farklı bir şeye döndü yani. Asıl özüne döndü.
kesinlikle. Aynen. Yani şimdi e, biraz sonra arkadaşlar zaten e, aracın ekspertizini yapacağız. Bu arada ilk ekspertiz olacak. Toyota Supra'nın, onu baştan söyleyeyim.
Yani ben neler olduğunu söylemeyeceğim. Bakalım bilecek, bilebilecekler mi? Ben de merak ediyorum açıkçası.
Abi bilemezsek bütün herkes rezil oluruz herhalde zaten.
<laughs> Siz de en başından beri takipçimdiniz.
<laughs>
Aslında bilirsiniz de bakalım ustalarımız bulabilecek mi?
Aynen. Ya aslında o zaten bizim en büyük avantajımız olacak çünkü adım adım biz de takip ettik. Ne değişti, ne oldu, ne bitti.
Evet.
E, tabii birazcık bize e, tüyo olmuş olacak. Ama tabii ki e,
Evet, ben şunu da söyleyeyim. Aracımız e, orijinal Toyota Supra ile birebir ölçüde. Mesela burada park sensörleri bile vardı. E, bu aracın ön lipini söktüğümüzde birebir Toyota Supra'ya takabiliyoruz mesela. Onu e, Hollanda'da bir arkadaşımız yapmıştı mesela. E, gerçek Supra'sındaki ön lip kırıldığında üretip direkt ona takmıştı mesela.
Anladım. Süper bir şey. Peki e, Supra tarafında herhangi bir sıkıntı olmadı değil mi? Yani ne bileyim bir...
Şöyle biz Japonya'ya yazdık. E, Japonya bize üretebilirsiniz. Keyifli üretimler dedi. Sadece bize şunu söyledi. Direkt Supra üretiyoruz değil de Supra model üretiyoruz deyin dedi.
Hmm.
Ve e, bunu seri üretime döküp ticari bir amacınız olmadığı için, tek bir model üreteceğiniz için sorun yaşamazsınız dedi.
Tamam, gayet güzel. Çünkü hani o tarz işlerde de biliyorsunuz çok sıkıntılı süreçler yaşanabiliyor.
Tabii. Yani yirmi beş yılı geçtiği zaman aslında lisans, patent olayları düşüyor ama bu güncel bir otomobil olduğu için biraz zorluk yaşadık açıkçası.
Anladım. Vallahi güzel iş çıkmış, tebrik ediyorum. Ee, isterseniz şimdi ekspertiz tarafına geçelim arkadaşlar ve neler olmuş, neler bitmiş ve değişen boya neler var görelim.
Teşekkür ederim. Bakalım. Ben de merak ediyorum. Geçelim o zaman.
Hadi bakalım. Evet, şimdi ekspertiz tarafındayız arkadaşlar ve e, gerçekten bu aracın ekspertizini biz hala yapmaya devam ediyoruz. Bu arada e, araçta gurkat kaplanmış demiştin değil mi?
Evet, zırh kaplandı.
E,
Aracın tek parça kalmasının en büyük sebebi o diyebilirim. <laughs> beş yüz parçadan üretildi çünkü bu araç.
beş yüz parça çok büyük gerçekten.
Evet, beş yüz parça.
Peki e, bizim Çorum'da, e, bizim haricimizden Çorumlu olup da sana destek veren kimse var mıydı ayrıca?
Çorum'da şöyle diyebilirim. Bir Dinçer abi bize sponsor oldu. Dinçer Zorlu. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Çok kritik bir dönemde bize destek oldu. Ona da buradan teşekkür ediyorum tabii ki.
Teşekkür ederiz Dinçer, sağ olasın e, bu arada desteklerin için. E, araba bizde bu arada, farklı bir şey olursa e, iletişim kuralım. Şimdi e, arkadaşlar ekspertizine devam ediyoruz aracın. Tabii ki biz aracın geçmişini bildiğimiz için biraz e, bizim için de farklı bir ekspertiz olacak ama e, araçta büyük ihtimal e, Alperen ustamız e, bize söyleyecek.
Bakalım bilebilecekler mi?
E, aynen. E, herhangi bir değişen bir şey var mı Alperen?
Şimdi araçta iki parça değişen var. İki kapımız da değişmiş. Sağ sol.
Evet.
Peki şöyle bir şey var abi. Şimdi ben fabrika olduğum için fabrika çıkışlı olmuyor mu bu?
<laughs> Yok. Onların seri numarası seri numarası da olsa yine her türlü bulunuyor, biliniyor.
Fabrikada değişmiş mi oluyor? Peki.
Komple boyanmış aracımız. Maviden turuncuya dönmüş.
O Koray'ın işi, onu söyleyeyim.
Evet. Koray'ın işi evet.
<laughs> Komple, komple boyadı.
Güzel bir iş çıkarttığını söyleyebiliriz onu.
Aynen.
Ee, mekanik olarak kusursuz. Herhangi bir problem yok. Yalnız dyno testi esnasında şanzımanda bir sıkıntı gördük. Birinci vitesten ikiye geçerken biraz vuruntu yapıyor.
Evet, o var.
Biraz motor gücüyle de alakalı durum zannedersem.
Tabii gü- güçlü bir araç.
Bayağı güçlü bir araç olduğu için.
Evet.
Kaç kilometre gidiyordu abi?
Abi yüz yirmi kilometre menzili var, altmış kilometre hızı var.
altmış kilometre de yani <laughs> gayet iyi diyebiliriz yani.
yedi beygir. Az bir şey değil. <laughs> Aynen.
Şimdi şehir içinde radar cezası yiyebilir.
<laughs>
Plakası olmadığı için çok sorun yaşamıyoruz. <laughs> Yakalanmamak kaydıyla.
Aynen. Evet arkadaşlar, biz zaten aracı daha öncesinde sürekli takip ettiğimiz için bakıyoruz. Zaten Burakgil kapılarının değişikliğini yapmışlardı. Oradan zaten hemfikiriz. Onun haricinde boya zaten sağ olsun Koray'ın güzel işçiliğinden kaynaklı. Ve arabada tabii ki ufak tefek şeyler var. Ve bu araba gerçek anlamda bir Türk e, mucit çocuğun diyelim yapıldığı e, ve e, gerçek anlamda da emek verilerek harcanan bir e, ürün çıktı ortaya.
Evet.
Val
Takipçilerimizin tabiriyle yerli Supra.
Vallahi aynen öyle. Yerli Supra diyebiliriz abi.
E, bundan sonra e, aracı Eskişehir'deki bayimizde e, görebilirler arkadaşlar, gelebilirler, fotoğraf çektirebilirler. E, yaklaşık olarak bir e, bir iki ay belki burada duracak. Daha sonrasında bizim fuar işlerimiz var. Belki onlarda kullanacağız veya da farklı belki sürprizlerimiz olabilecek arkadaşlar. Onu da baştan söyleyeyim. E, gerçek anlamda belki e, ücretsiz olarak bu araca sahip bile olabilirsiniz. O yüzden e, hem bizi hem Burak'ı takip etmeye de devam edin.
Evet.
Zaten beraber paylaşımlar yapacağız.
Gelişmeleri ben de takip ederim tabii ki.
Aynen, Burak da zaten bizi e, takip edecek ve paylaşacak. Başka var mı söylemek istediğin Burak bir şey?
Başka bir şey yok. Biz hüzünlüyüz. Bir senedir emek veriyoruz. Ama yabancı bir yere gitmedi en azından.
Aynen aynen.
Araç yine bizim diyebiliriz.
Aynen, her zaman biz bekleriz abi burada sizle beraber.
Bizi sevenler de takipçilerimiz de gelip Eskişehir'de aracı görebilir.
Tabii ki. Arkadaşlar teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. İnşallah tekrar görüşmek üzere. Kendinize
Görüşmek üzere.
Yeah 一番毎日ドキドキです。ヒートアイランド飛び飛びで燃える用紙でぼちぼちね。
ぼちぼちね。
玉ねぎで誘うこっちこっちでヒートアップで通りそう。
こっちこっちへ。
街中滑って乗り込む。めっちゃ借りもんだってシャッフルごちゃごちゃ Fast and Furious。
Yeah. It's gotta be the shoes, gotta be the furs. That's why ladies choose me. All up in the news, cause we so cute. That's why we so huge. Harajuku girls know how I feel.